Tarifini istiyorum lezzetlerinde bugün sizlerle fırında sütlaç hazırlıyoruz. Türk mutfağımızın sevilen bu güzel lezzetini hazırlaması oldukça pratik. Fırında sütlaç için malzemeler: 1,5 litre süt, 2 su bardağı su, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı pirinç, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 paket vanilin. Sütlacı hazırlamaya başlıyoruz. Bir tencerenin içerisine yıkanmış pirinçleri alıyoruz. Üzerine 2 bardak suyu da ilave ederek ocağa alıp kaynatıyoruz. Pirinçler suyunu çekip yumuşayıncaya kadar kısık ateşte ara ara karıştırarak pişiriyoruz. Daha sonra üzerine sütü de ilave ediyoruz ve yaklaşık 10 dakika kadar kaynatıyoruz. Süt kaynayıncaya kadar bir kabın içerisinde toz şekeri, vanilini ve nişastayı karıştırıyoruz. Bu sayede nişastanın topaklanmasını önlüyoruz. Nişastayı tatlılarda kullanırken topaklanmaması için suyla da açabilirsiniz. Ben çoğu tatlıda nişastayı açmadan bu şekilde kullanıyorum. Hem çok pratik oluyor hem de çok güzel bir sonuç alıyorum. Kaynayan sütümüzün içerisine bu karışımı ilave ediyoruz. Sütlaç hazırlarken kıvamının kişiden kişiye değiştiğini belirtmek isterim. Katı kıvamlı sevenler için nişastasını bir miktar artırarak daha uzun süre kaynatmanızı tavsiye ederim. Daha orta kıvamlı sütlaç hazırlamak istiyorsanız verdiğim ölçüler birebir uygulanabilir. Daha sıvı kıvamlı bir sütlaç hazırlamak istiyorsanız ya süt miktarını artırıp ya da pirinç miktarını azaltabilirsiniz. Biraz daha kaynatarak ocaktan alıyoruz.
Pirinçlerin iyice karışması için kaselere boşaltmadan önce kepçe ile birazcık karıştırıyoruz. Daha sonra tüm kaplara eşit gelecek miktarda paylaştırıyoruz. Fırında sütlaç hazırlamak için fırına dayanıklı kaplar kullanmanız gerekir. Ben bugün tek kişilik güveç kaplarda hazırladım. Dilerseniz ısıya dayanıklı cam kaselerde de hazırlayabilirsiniz. Fırın sütlaç hazırlarken dikkat edeceğiniz tek püf noktası hazırladığınız kaseleri içi su dolu bir tepsiye koymak. Aksi takdirde kuru ısıda sütler hızlı bir şekilde taşacak ve sıkıntı yaratacaktır. Su koymayı lütfen unutmayın. Tepsiye bir miktar, yaklaşık kaselerin yarısına gelecek kadar su ilave ediyoruz. Artık tepsimizi fırına yerleştiriyoruz. Önceden ısıttığımız 200 derece fırında yaklaşık 10 dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Eğer sütlacınızın kıvamından memnunsanız ızgara ayarını açarak yaklaşık 4-5 dakika içerisinde de üst kısımlarını kızartabilirsiniz. Sütlaçların üst kısmı hızlı bir şekilde renk alacağı için çok uzun süre tutmamanız gerekiyor. Hazır olan sütlaçları fırını kapattıktan sonra dikkatlice çıkartıyoruz. Sütlaç kaplarını tepsinin içerisinden alarak bir kenarda oda ısısına gelinceye kadar ılıtıyoruz. Daha sonra buzdolabına kaldırarak soğuk bir şekilde servis edebilirsiniz. Bu güzel lezzeti deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Farklı tariflerde ve lezzetlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.